I usually study in the evening.
Genellikle akşamları ders çalışırım.
She is writing a letter now.
Şimdi bir mektup yazıyor.
We went to the mountains last year.
Geçen yıl dağlara gittik.
He often plays basketball after school.
Sık sık okuldan sonra basketbol oynar.
I bought a dictionary last week.
Geçen hafta bir sözlük aldım.
She is feeding the cat now.
Şimdi kediyi besliyor.
We usually drink tea in the morning.
Genellikle sabahları çay içeriz.
He watched the news yesterday.
Dün haberleri izledi.
I am looking at the board.
Tahtaya bakıyorum.
She cleaned the bathroom yesterday.
Dün banyoyu temizledi.
We are eating lunch now.
Şimdi öğle yemeği yiyoruz.
He usually eats salad at dinner.
Genellikle akşam yemeğinde salata yer.
I wrote a poem yesterday.
Dün bir şiir yazdım.
She is waiting for the bus.
Otobüsü bekliyor.
We listened to music yesterday.
Dün müzik dinledik.
He usually goes shopping on Saturdays.
Genellikle cumartesi günleri alışverişe gider.
I am learning new words.
Yeni kelimeler öğreniyorum.
She visited her cousin last week.
Geçen hafta kuzenini ziyaret etti.
We are sitting on the floor.
Yerde oturuyoruz.
He usually washes his face in the morning.
Genellikle sabah yüzünü yıkar.
I drank orange juice yesterday.
Dün portakal suyu içtim.
She is talking on the phone.
Telefonla konuşuyor.
We played cards yesterday.
Dün kart oynadık.
He usually helps his father in the garden.
Genellikle bahçede babasına yardım eder.
I am writing a letter to my friend.
Arkadaşıma bir mektup yazıyorum.
She went to the dentist yesterday.
Dün dişçiye gitti.
We are going to the park tomorrow.
Yarın parka gidiyoruz.
He usually drinks milk in the morning.
Genellikle sabah süt içer.
I read the story yesterday.
Dün hikayeyi okudum.
She is cooking fish now.
Şimdi balık pişiriyor.
We stayed in a village last holiday.
Son tatilde bir köyde kaldık.
He usually rides the train to work.
Genellikle işe trenle gider.
I am opening my notebook.
Defterimi açıyorum.
She cleaned the floor yesterday.
Dün yerleri temizledi.
We are preparing the table.
Masayı hazırlıyoruz.
He often walks in the garden.
Sık sık bahçede yürür.
I bought some grapes.
Biraz üzüm aldım.
She is listening to her teacher.
Öğretmenini dinliyor.
We went to the beach last summer.
Geçen yaz sahile gittik.
He usually drinks water with lemon.
Genellikle limonlu su içer.
I am washing my hair now.
Şimdi saçımı yıkıyorum.
She watched cartoons yesterday.
Dün çizgi film izledi.
We usually eat bread for breakfast.
Genellikle kahvaltıda ekmek yeriz.
He is helping his brother today.
Bugün kardeşine yardım ediyor.
I read a storybook yesterday.
Dün bir hikaye kitabı okudum.
She usually wears a green skirt.
Genellikle yeşil etek giyer.
We are waiting in front of the school.
Okulun önünde bekliyoruz.
He cleaned the kitchen yesterday.
Dün mutfağı temizledi.
I am cooking pasta now.
Şimdi makarna pişiriyorum.
She went to the library yesterday.
Dün kütüphaneye gitti.